Götümüz açılıyor. Neye çekiyor?
Yok yok, götünü çekmiyorum ben seni.
Götümü çekmiyor.
Mesut'u çekiyorum da kendine göstereceğim.
Ne?
Mesut'u çekiyorum da kendine göstereceğim. Nasıl çalıştığına bir bak diye.
Abi benim işim yavaş yaparım, temiz yaparım abi.
Tamam, şimdi yapacak zaman değil. Hadi bakalım biraz hızlan. O satende sadece satende alçıda haydi. Burada kor kor cep haydi. Vur geç vur geç.
Abi koru anlamam.
Hadi hadi kor İsmet hadi.
Ne ismi?
Hızlan hızlan hızlan. Sen de tumanı çek biraz. Evet hocam, evet hocam. Hocamı görüyorsunuz. Hollanda hevesiyle hızlandı. <laughs> Aynen, aynen hocam. Aynendir aynen. Haydi Mesut, ağır çekimden çık artık. Çabuk biraz. Haydi, haydi bak Kerim seni geçti haydi. Haydi Kerim sür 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 hızlan Kerim. Tamam, nasıl alışırsan öyle gidersin. Hızlı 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 hızlı. O sürdüğün malzemeleri yay iyice. Haydi abi, haydi Kerim daha bir metre. Hadi Mesut daha bir metrekare yapmadın ama. Adam koca yeri bitirdi lan. Bak hele yaptığına bir bak, çalıştığına dur da seyrettireyim sana. Seni yemeyecek kimse çalıştırmaz lan. Yemeyecek kimse.
Çalışmam ki abi.
Çalıştırmazlar ki. Hadi hadi hadi. Şeytan bastı herhalde, ağırlığı çöktürdü. Haydi hocam haydi. Köşebent koymayacaksın hadi çabuk. Bak. Bak hocam gaz aldı gitti bak.